Evet arkadaşlar, cümleten kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Şükür Allah'a ben iyiyim. Arkadaşlar şu an sizle kısa bir tur atacağız. Fiat Linea aracımızda. Ufak Fiat Linea hakkında bir sohbet edeceğim arkadaşlar. Yani tecrübelerimi, arabayı daha yeni aldım, arabayla alakalı deneyimlerimi sizlere paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar kanalı eskiden takip eden arkadaşlarımızın bildiği üzere ben de daha önceden Tofaş vardı, Doğan vardı bir tane mavi renkli. Bu arabadan ben çok sıkıntılar çektim. Sonradan arabayı dört dörtlük yaptım. Ondan sonra da artık hani çile çeke çeke bir heves kalmadı. Ondan sonra da sattım arkadaşlar ben arabayı. Şöyle camımı bir temizleyelim. Bu arada Ereğli'ye çok fena, Zonguldak Ereğli'den arkadaşlar şu an bu videoyu çekiyorum da Ereğli'ye çok fena bir böyle kar atıştırıyor ara ara. O karda da çamur, bildiğin çamur yağıyor. Çamur oluyor her taraf. O yüzden camlar kirlenmiş. Şimdi dönelim konumuza. Arkadaşlar ben bundan 3-4 sene, 4 sene falan oluyor herhalde. Bir tane Doğan almıştım. 90 model Doğan L. 28 bin liraya aldım arabayı. Arabayı aldığımda ufak tefek masrafları vardı. Bunu bilerek aldım. Neyse masraflarını yaptırdık. Her şey yoluna girdi derken Tofaş arabası hepinizin bildiği üzere sürekli derdi tasası bitmiyor arkadaşlar. Masraf çıkardı. Ondan sonra ben de artık yaptır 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 yaptır. Yani aslında zevkli de sıkıntısı şu, yaptığım yani harcadığım para gözükmüyor arabada. Ben de arabayı değiştirmeye karar verdim arkadaşlar. Sonunda da böyle bir arabaya geçtim. Linea aldım. 2010 model 1.3 Multijet. 168 binde tek değişenli Fiat Linea aldım. 385 bin liraya geldi arkadaşlar bana. Kendi arabamı da sattım. Doğan'ı verdim. Doğan'ın üzerine 285 verdim. O şekilde nasip oldu. Ben bu arabayı <coughs> geçtiğimiz sene 7. ayda aldım arkadaşlar. Geçtiğimiz sene 7. aydan bu yana arabayla alakalı deneyimlerim oldu. Arabayı ilk aldığımda böyle bu tarz video çekmek istemedim. Çünkü arabayı yabancısın, ne anlatacağını bilmiyorsun, ne olduğunu bilmiyorsun. Arkadaşlar ben arabayı aldım. Arabayı alırken ufak tefek yine sonuçta ikinci el araba alıyoruz. Ufak tefek masrafları vardı. Direksiyon kutusundan yağ kaçırıyordu. Direksiyon kutusunu tamir ettirdim. Ondan sonra rot balanstı. Onları yaptırdım. Yağ değişimi. Aldığımda 168 bindeydi. Normalde bunlarda 150 binden sonra zincir değişmesi gerekiyormuş dendi bana. Tamirci bana değiştirmeyelim istiyorsan ses yapmıyor zincir dedi.
Ben de olsun abi, gerekiyorsa değiştir yani. 150 binden sonra fabrika bunun zincirini değiştirin diyorsa değiştirelim dedim ben de, değiştirdik. Toplamda bir 11 bin lira falan para harcadım arkadaşlar. Arabayı aldıktan sonra Allah'ıma şükürler olsun. Ondan sonra arabada herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Şu an araba 179.649'da arkadaşlar. Yani 10.000 kilometreden fazla kilometre yol yaptım. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Uzun yola da gittim, köye de gittim, karda da kullandım, yazda da kullandım tabiri caizse. Yani bütün şartlarda kullandım. Arkadaşlar arabamdan memnunum. Hem de Allah hani daha iyilerini sizlere nasip etsin. Çok çok memnunum. Aldığıma hiç pişman değilim yani. O yüzden arabamdan memnun olduğum için size bu arabayı tavsiye ederim almak isterseniz. Arabanın tek sıkıntısı içeriye aşırı ses alıyor arkadaşlar. Tek sıkıntısı bu. Onun haricinde arabanın geri kalan hiçbir şeyinden şikayetim yok. Zonguldak'tan Ankara'ya gittim 3-4 sefer. Bir kere İstanbul'a gittim geldim. Yine Zonguldak'tan. Hiçbir sıkıntı yaşamadım yani. Çok şükür gittim geldim durdum. Gezdim. Yakıtı da cazip. Zonguldak'tan arkadaşlar Ankara'yı fulluyor. Burada Zonguldak'ta fulliyordum. Ankara'ya gidiyordum, geliyordum. Mazot almak için yanaşıyordum. Ankara'da geziyordum. Mazot almak için petrole tekrardan girdiğimde 1200-1300 lira bir mazot yakıyordu. Yani ortalama 500-600 kilometre civarında 1300 lira mazot yakıyordu. Yani eski Tofaş'a göre kıyasladığımız zaman yakıt olarak az yakıyor. Ama mazot pahalı olduğu için Tofaş'a göre mazot pahalılığından kaynaklı aynı paraya geliyormuş gibi gözüküyor. Ama yakıtı az yakıyor arkadaşlar. Yani bir depoyu doldurduğunuz zaman ben bunu acaba ne zaman doldurdum diye düşünüyorsunuz işin açıkçası, öyle söyleyeyim. Şu ana kadar benim yaşadığım kronik herhangi bir sıkıntı işte ses konusu, bir de onun haricinde arkadaşlar bunlar da adam ne yapıyor ya? Arkadaş bunlar da bilmiyorum bana mı denk geldi, ne nasıl oldu? Sürekli ampul kesiyor. Park lambası, işte ekranda arıza yapıyor sürekli. Park lambasını kontrol edin. İşte sinyal lambasını kontrol edin. İşte onu kontrol et, bunu kontrol et. Sürekli arıza yapıyor. Bunu da gruptaki bazı arkadaşlara sorduğumda iyisini takmazsan araba lambaları kestiriyor denildi. Ben de kendi tahminimce bunu şuraya yorumluyorum. Yani benim kendi düşüncem. Ben buna xenon taktım arkadaşlar. Yani LED xenon var bunlarda, LED far var. LED farlar kendi orijinal yerini tutmadığı için diye düşünüyorum. O yüzden arabada akım dengesizliğinden kaynaklı yapıyor olabilir diye tahmin ediyorum.
Onun haricinde başka hiçbir sıkıntı yaşamadım. Daha yeni yağ bakımlarını falan yaptırdım. Yağ bakımları 2800 lira falan tuttu. 1200 lira yağ aldım. İşte hava filtresi, yağ filtresi, mazot filtresi derken o paraları tuttu arkadaşlar. Yani bakım da çok ağam şahım bir yüksek bir bakımı yok işin açıkçası. Onun haricinde başka bir de geçtiğimiz günlerde bir 15-20 gün falan oluyor. Eğer koyabilirsem videonun sonuna veya işte şu anki araya koyabilirsem koyarım. Ufak bir kaza geçirdim arkadaşlar. Ufak bir kaza yaptım. Kaza sonucu ön tampon komple boyandı. Normalde lokal boya yapalım dedi boyacı. Lokal boyayla kurtarır dedi. Peki abi dedim, boyadığımız zaman dedim güneşte dedim sırıtırım dedim. Sırıtır dedi. Sırıtır deyince benim de içime sinmedi. Lokal boya zaten 3000 lira verecektim. Komple tamponu boyattım. 5 lira verdim arkadaşlar. Yani onun haricinde Allah'a şükür biniyorum. Bu arada kaportacım, arabayı yapan kaportacıdan memnun değilim açıkçası. Kendisine de belirttim arkadaşlar. 5000 lira para verdim. Bizim anlaşmamızda tamponun ben özellikle tamponun sökülerek boyanmasını istedim. Bana tamponu söktüğünü söylüyor ama ben tamponu söktüğüne inanmıyorum. Açık ve net şekilde bunu da kendisine belirttim arkadaşlar. Dediğim gibi Linea arabası 1.3 olduğu için yokuşlarda eğer devirli kullanmazsanız bayılıyor arkadaşlar. 2500 deviri geçtiği zaman araba otomatik olarak kendini atıyor. Turbo açtığı için daha atak hale geliyor. Yüksek devirlerde kullanmanız gerekiyor. 2010 model Euro 4 motor. Bunları eğer dikkat etmezseniz arkadaşlar, devirli kullanmazsanız partikül filtresini tıkıyor. EGR tıkanıyor. Yani o tarz sıkıntılar da var. Ama Allah'a şükür ben bu zamana kadar sıkıntı yaşamadım. Yüksek devirde kullandığınız sürece bir sıkıntı yaşayacağınızı da tahmin etmiyorum. Yani almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Euro 4 motoru almanızı tavsiye ederim. Linea almanızı tavsiye ederim. Ben eskiden Linea arabası aklımın ucundan geçen bir araba değildi. Yani eşimiz dostumuz diyordu işte Linea alacağım dediği zaman ya boş ver Linea'yı ne yapacaksın diyordum ya. Galas gibi araba çok hantal kalıyor diyordum. Yani haklılık payım var mıydı? Var. Hala aynı şeyi savunuyorum. Arkadaşlar araba çok geniş. Geniş olduğu için yani kasa ağır olduğu için araba rampalarda motor da küçük olduğu için hantal kalıyor. Bunun en güzel çözümü bunun 1.6'sını alacaksın. İşine bakacaksın. Yakıtı da dert etmeyeceksin arkadaşlar. O kadar. Eğer almak istiyorsak en garanti çözümü o diye düşünüyorum. Ama ben Allah'a şükür dediğim gibi arabamdan memnunum. Bu kadarısı beni idare ediyor. Çok fazlasına da gerek yok. İstanbul Ankara'ya gittiğim zaman 160'da bastım. Gidiyor mu? Gidiyor. Ama 160'a basmaya gerek var mı? Bana sorarsanız yok. Ben zaten Tofaş varken 90, 100, 110 o aralarda gelip gidiyordum. İstanbul çok gelip gittim hastanelere. Onunla da o aralarda gittim. Bununla da o aralarda gitsem bir şey kaybetmiyorum yani. En fazla yarım saat, bir saat erken ha inmişim ha inmemişim. Benim için pek bir şey değiştirmiyor. Sağlam gitmedikten sonra.
Arkadaşlar, Linea ile alakalı yaşadıklarım şu ana kadar bunlar. Linea ile alakalı daha size videolar çekeceğim. Müsait bir günde şöyle komple boydan arabanın bir videosunu tanıtım amaçlı çekmeyi düşünüyorum. Bir inceleme videosu olur. O tarz bir video çekerim. Şu anlık demek istediklerim ve anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Benden arabayla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiği kadarı, dilimin döndüğü kadarı ve bilgimin yettiği şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Güle güle arkadaşlar.